Herkese selam olsun dostlar. Umarım bomba gibisinizdir. Çok iyi hissediyorsunuzdur kendinizi. Ben de güne çok süper başladım. Hemen sporumu yaptım. Güzel bir kahvaltı, arkasına hemen yine boş dururken bir şeyler çıkarttım kendime. Hadi bakalım, şimdi bizim evin en küçük odasının, yani bizim giyinme odasının banyosunu boyamaya başladım. Normalde bej rengi, bej renginden beyaza çevireceğim. Beyaz rengi çok severim. Gerçekten çok güzel aydınlatır içeriği. Hadi bakalım. Şimdi biraz karıştırmaya devam. Şöyle bir de poşet yaptım kendime, üstüm başım boya olmasın diye. Hadi bakalım, geldik şimdi banyoya şöyle. Bu şekilde şekiller yaptım. Şimdi burayı da boyayacağım birazdan. Yukarıları boyadım dünden. Şimdi buraya şekil vereceğim. Şimdi gördüğünüz böyle normal hali. Bizim misafirlerin kullandığı, işte misafirler geldiğinde kalabileceği. Burayı beyaza boyadım böyle komple. Çok güzel oldu. Bej rengi gerçekten güzel değildi bana göre. Daha hala devam ediyorum çalışmalara. Şimdi şuraya çok güzel böyle bir şekil vermeye çalışacağım bakalım. Şimdi birazdan burayı boyayıp boyadıktan sonra da son halini göstermek istiyorum sizlere. Siz de böyle kendi evinizi güzelleştirebilirsiniz. Burayı da boyayacağım. Şimdi görün. Başta istedim. Şimdi boyadığım yeri göstermek istiyorum size. Hemen karşısı bejdi. Şu, şu renkteydi. Hemen böyle beyaza çevirdim. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle tarz şeyler yapmaya çalıştım. Tabii ki daha bitirmedim. Devamındayım. Böyle kendimce profesyonel değilim ama böyle bir şeyler yapmaya çalıştım. Bilmiyorum nasıl oldu, olmadı. Siz karar verin. Şekillere. Bu da hemen böyle bizim banyonun üstü. Bu da güzel oldu diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Daha yapmaya devam edeceğim. Burayı da yapacağım. Değişik boyalar olsa daha farklı şeyler yapacağım ama olsun. Burayı boyadım. Komple burayı da çıtasında boyayacağım. Manzaramız da bu. Banyonun manzarası. Ağaçlara bakıyor. Diğer videolarda görüşmek üzere. Tabii ki her zamanki gibi gülüyorum. Sebebi de yine yollardayız.
A Panamá. Sí, bienvenido. A conocer.
Panama'ya davet ediyorlar. Tanış.